Merhaba değerli öğrencilerim. Bu dersimizde dengeye etki eden faktörler konusu incelemeye başlayacağız arkadaşlar. Dengeye etki eden faktörler beş başlık altında incelenir. Ancak arkadaşlar bu her başlık detaylı olduğu için biz her seferinde bir ya da iki başlığı inceleyeceğiz. Bu dersimizde madde ekleme veya çıkarma olayına bakacağız arkadaşlar. Dengeye etki eden faktörlerde bize rehberlik eden prensip Le Chatelier prensibidir. Le Chatelier prensibi de der ki dengedeki bir sisteme dışarıdan bir etki yapılarak denge bozulduğunda sistem etkiyi azaltacak yönde hareket ederek yeniden dengeye ulaşır. Arkadaşlar bir madde eklendiğinde reaksiyon o maddenin karşı tarafına doğru ne yapar? Hareket eder. Yani X eklersek ürünlere, Y eklersek ürünlere, Z eklersek karşı taraf yani girenlere, T eklersek arkadaşlar bakınız T nedir? Katıdır. Katı olduğu için arkadaşlar e, dengeyi herhangi bir şekilde bozmaz katıların eklenmesi ya da sıvıların eklenmesi. Yani arkadaşlar aslında dengenin bozulabilmesi için denge ifadesinde yer alan maddelerin eklenip çıkarılması gerekir. Bu tepkimenin denge ifadesinde kimler yer alır arkadaşlar? Bu tepkime için K C değeri şuna eşittir. Z bölü X çarpı Y'dir arkadaşlar. Öyleyse bakınız eğer tepkimeye X, Y, Z'den biri eklenirse veya çıkarılırsa denge bozulur. Ama bunlardan biri eklenip çıkarılmazsa o zaman denge bozulmaz. Peki denge ifadelerinde kimler yer alıyordu arkadaşlar? Gazlar ve suda olanlar. Demek ki gazlar ve gaz ve suda olanlardan eklenip çıkarılırsa denge bozulur. Ama katı ve sıvılardan eklenip çıkarılırsa denge bozulmaz. Çünkü katı ve sıvılar denge ifadesinde yer almazlardı arkadaşlar. Bu ifadelerle çok karşılaşacağız. X gazı ekleme bakın dengeyi nereye doğru kaydıracak arkadaşlar? X'i arttırdığımız için azaltabilmek için ürünlere doğru. Yani arkadaşlar ileri yönde hareket ettirecektir. Z eklersek o zaman geri doğru bakınız girenlere doğru. Yani geri yönde arkadaşlar hareket edecektir. Y çıkarma eklediğimizde karşı tarafa, çıkardığımızda ise arkadaşlar o maddenin olduğu tarafa doğru kayar. O zaman Y çıkarsaydık Y girenlerde olduğu için yine girenlere doğru kayacaktı tepkime. Yani arkadaşlar yine geri yönde kayacaktı. Z çıkarsaydık arkadaşlar o zaman da ileri yönde kayacaktı. Peki T ekleyip çıkarsaydık o zaman denge bozulmayacaktı. Buna göre ne yaparız arkadaşlar? Madde eklenip çıkarılması durumunda dengenin ne tarafa doğru kayacağını anlayabiliriz. Yapılan etkiler istisnalar hariç telafi edilmez. Bakın bu ne demektir? Arkadaşlar mesela biz sisteme X ekledik. X'in miktarını ne yapmış olduk? Arttırmış olduk. Sistem ne yapacak? X'i azaltmaya çalışacak. Peki eski seviyesine kadar azaltabilir mi? Hayır, azaltamaz. Mutlaka eski seviyesinin biraz üzerinde kalmak zorunda kalacaktır.
Y ekleseydik arkadaşlar Y artacaktı. Azaltabilmek için bunu mutlaka ileri kayacaktı. Ama eski seviyesine gelebilir miydi? Asla gelemezdi. Aynı şekilde Z eklersek de arkadaşlar sistem bu Z'yi azaltmaya çalışır ama eski seviyesine ne yapamaz? Getiremez diye aslında düşüneceksiniz. Aynı durum azaltma durumlarında da var. Mesela biz Y'yi uzaklaştırırsak sistem bu sefer Y'yi oluşturabilmek için geri doğru kayacaktır. Ancak arkadaşlar Y eski seviyesine kadar oluşamayacaktır. Yani Y azaldığıyla kalacaktır aslında diye düşünüyoruz. O nedenle bu çok önemli bir ifadedir arkadaşlar. Grafikler olacak biraz sonra. Grafiklerde de buna dikkat edeceğiz. Madde eklenmesi veya çıkarılması denge sabitini de değiştirmez. Çünkü denge sabitini arkadaşlar sadece sıcaklık değiştirir. Sıcaklıktan başka hiçbir şey denge sabitini değiştirmez. Bunu da hiç hatırımızdan çıkarmıyoruz. Yine yorum sorularında son derece karşılaşacağımız şeyler olacak. Peki arkadaşlar, bir tepkimeye bir maddeyi ekleyip çıkarmanın sayısal açıdan incelenmesi, yani Q C K C açısından incelenmesi nasıl olur? Aslında arkadaşlar bakın, dengenin bozulmasının asıl sebebi de budur zaten. Şimdi biz daha önce dengeyi nasıl tanımlamıştık? Denge şuydu: İleri reaksiyon hızının geri reaksiyon hızına eşit olması arkadaşlar. R I eşit R G ise sistem dengedeydi. Başka arkadaşlar, ürünlerin girenlere oranının ürünlerin girenlere oranının K C'ye eşit olması. Sistem dengede ise bu oranlar ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şimdi mesela şu tepkimeyi bir düşünelim arkadaşlar. Bu tepkimede tepkimenin denge sabiti neye eşittir? Denge sabiti arkadaşlar Z'nin molaritesi bölü X'in molaritesidir. Sistem dengede ise o zaman Z bölü X K C'ye eşittir. Y'yi almıyorum çünkü Y nedir? Katı haldedir. Arkadaşlar bakın, şimdi bu eşitlik varken bakın ben arkadaşlar buraya Z eklersem bu eşitliği büyüteceğim için arkadaşlar şu tarafı, daha doğrusu Q C diyoruz ya buraya. Q C'yi büyüteceğim için denge bozulmuş olur. Sistem ne yapmak zorundadır? Q C'yi eski yerine getirmek zorundadır arkadaşlar. Bu nedenle ne yapar zaten? Gerekli yöne hareket eder diye düşünürsünüz. Mesela biz burada ne yapmışız? Ortama X eklemişiz. Ya arkadaşlar bakın, ortama X eklersek o zaman X büyüyeceği için bu değer ne olacaktır? Küçülecektir. Peki sistem hala dengede midir? Değildir. Çünkü arkadaşlar K C Q C'den büyüktür. Daha önceki derslerimizde arkadaşlar dengeyi kontrol kısmında ne demiştik? Eğer Q C K C'den küçükse sistem dengede değildir. Dengeye gelebilmek için ne yapmak zorundadır? Q C'yi arttırıp K C'ye eşitlemek zorundadır. Peki arkadaşlar Q C'yi arttırabilmesinin yolu nedir acaba? Q C'yi arttırabilmesinin yolu ancak şudur. Z bölü X ya.
Arkadaşlar bakınız, bu değeri arttırabilmek için o zaman e, alt tarafı küçültürken üst tarafı ne yapması gerekecektir? Büyütmüş olması gerekecektir. Bu nedenle de ne olur arkadaşlar? Tepkimede Q C büyür. Büyüyerek tekrar eski K C'ye eşit olursa sistem dengeye ulaşır arkadaşlar. Bu nedenle X'i arttırdığımız zaman aşağıyı büyütüyoruz. Sistem bunu düşürmeye çalışıyor. Mesela arkadaşlar Z'yi eklediğimiz zaman yukarıyı büyütüyoruz. O zaman sistem bunu azaltabilmek için Z'yi yok etmek zorunda kalacaktır diye düşünürüz. Peki bir madde ekleme çıkarma durumunda hızlar nasıl değişir arkadaşlar? Bunu da inceleyelim. Şimdi bu tepkimenin R I değeri arkadaşlar K I çarpı X'in molaritesidir. Aynı şekilde R G değeri de K G çarpı Z'nin molaritesidir. Geri hız, ileri hız. Y'yi almıyorum çünkü katı olduğu için arkadaşlar. Peki X ekleme durumunda ne olur? E şimdi R I R G'ye eşitti sistem dengedeyken. Arkadaşlar biz X eklersek bu çarpım artacağı için R I değeri artacaktır. R I büyük R G olacaktır. İşte ileri hız geri hızdan daha büyük olduğu için tepkime ne olur arkadaşlar? X ekleme durumunda ileri kayarak X'i azaltmaya çalışır diye düşünürüz. Arkadaşlar dengeye sayısal açıdan bu şekilde yaklaşmamız gerekecektir. Şimdi arkadaşlar az önce anlattıklarımızı grafiğe dökelim. Bakınız bize bir tepkime verilmiş. Sabit sıcaklık ve hacimde X ekleme durumunda bu tepkimede arkadaşlar maddelerin mol sayıları, derişimleri ve hız nasıl değişecektir? Arkadaşlar şimdi e, herhangi bir anda biz T anında sistem dengedeyken bakın dengede olduğunu nereden anlıyorum? Maddelerin mol sayıları değişmiyor, derişimleri değişmiyor, hızlar ikisi birbirine eşit ve değişmiyor arkadaşlar. O zaman sistem nedir? Dengededir. Biz X ekleme yaparsak bu grafikler nasıl değişir? Arkadaşlar X ekleme durumunda eklenen maddenin mol sayısı birden artar bakınız. Diğerlerine hiçbir şey olmaz. Çünkü bunlara bir şey eklemedim. Ama biz bu etkiyi yapınca denge bozulmuş oldu. Öyleyse sistem tekrar dengeye gelebilmek için ne yapacak? Bu X'i azaltacak. Peki tam eski seviyesine indirebilecek miydi? Yapılan etkiyi telafi edebilecek miydi? Edemeyecekti arkadaşlar. O yüzden ne olur? X üst yani ilk dengedeki durumundan biraz daha yüksek bir değerde dengeye tekrar gelir. Peki Y ne olur bu arada? Arkadaşlar Y de harcanır tabii ki. Çünkü tepkime X eklendiğinde ileri kayarken X ve Y birleşip Z meydana getirmek zorunda kalacaktır. O zaman X artacak. Sistem bunu azaltmaya çalışacak. Ama yanında Y'yi de azaltırken Z'yi ne yapacaktır arkadaşlar? Arttıracaktır. Öyleyse Z'nin mol sayısı artar diye düşünürsünüz.
Derişim olayına gelirsek. Arkadaşlar derişim dediğimiz şey nedir? Molarite eşittir N bölü V'dir. Sabit sıcaklık ve hacimde maddelerin mol sayıları değişirse molarite de değişir. Ancak kimlerin arkadaşlar? Gazların ve suda olanların. Katı ve sıvıların molaritesi böyle madde miktarının mol sayısının kütlesinin değişmesinden etkilenmez. Bu nedenle X'in derişimi önce bir artacak mol sayısı arttığı için. Sistem bunu azaltmaya çalışacak arkadaşlar ama eski seviyesine indiremeyecek. O yüzden mol sayısı azalırken molaritesi azalacak. Y katı olduğu için arkadaşlar katıların molaritesi değişmez. Aman dikkat edin. Bakın mol sayısı azalsa bile molaritesi değişmiyor. Z yine gaz halinde olduğu için arkadaşlar tepkime ileri kayarken Z oluşacak. Z'nin molü artınca molaritesi de ne olacaktır? Artacaktır. Ve tepkime arkadaşlar tekrar dengeye gelecektir. Ne zaman? T iki anında yeniden sistem dengeye ulaşacaktır. Hız zaman grafiğine gelince arkadaşlar biz bir maddeyi eklediğimiz zaman o maddenin olduğu yöndeki hızı arttırmış oluruz. Öyleyse e, X girenler yönünde olduğu için ileri reaksiyon hızı ne olacaktır? X eklenmesiyle beraber T anında artacaktır. Peki geri hız arkadaşlar Z'ye bir şey yapılmadığı için Z, Z yani Z değişmediği için geri hız değişmeyecektir. İşte şu anda bunların hızları nedir? Artık birbirinden farklıdır. Peki tepkime ne yapmaya çalışacak? Dengeye gelmek için bu hızları eşitlemek zorunda kalacak. Nasıl eşitler? Büyük olanı küçültür, küçük olanı büyütür arkadaşlar ve yeni bir hız değerinde ne olur? Bunlar tekrar eşitlenirler. R I, R G. Bakınız bir tepkimeye X eklenmesi durumunda arkadaşlar e, mol sayısı, derişim, hızın zamanla değişimi şekildeki gibi olmaktadır. Unutmayın, tekrar bakın çok önemli, bir kere daha bunu vurgulamışım. Yapılan etkiler istisnalar hariç telafi edilemez arkadaşlar. İstisnalar nelerdir? Biraz sonra size bir tanesini göstereceğim. Aynı tepkimeye bu sefer arkadaşlar X çıkarma şeklinde bir etki yapalım. Biz şimdi X'i azaltırsak sistem ne yapacaktı? Bu azalan X'i yerine koyabilmek için geriye doğru kayacaktı. Peki bu esnada X'in, Z'nin ve Y'nin mol sayılarındaki değiş, değişim nasıl olur arkadaşlar? Şimdi dikkat ederseniz buraya X, Z'ye yazmışım da bunların yerlerinin hiçbir önemi yoktur. X en altta, Y en üstte, Z en altta, Z en üstte de yazılabilirdi. Önemli olan her bir maddenin mol sayısındaki değişimin nasıl olacağıdır. Şimdi burada X çıkarma yaparsak T anında arkadaşlar X'in mol sayısı azalacaktır. Sistem bu X'i yerine koyabilmek için geri doğru kayacaktır. Biraz X oluşturacaktır. Ama dikkat edin, yapılan etkiyi tamamen telafi edebilmiş mi? Edememiş. Şimdi peki X oluşurken tepkime geri doğru kayarak o zaman Y'yi de oluşturacaktır. Yani Y'nin de mol sayısı ne olacaktır? Artacaktır. Z de bu esnada harcandığı için arkadaşlar onun mol sayısı da azalacaktır.
Yani Z ilk durumundan daha az, Y ilk durumundan daha fazla, X ise ilk durumundan daha az durumda olacaktır. Bunların derişimlerinin değişimine gelince gaz ve sudaki maddelerin mol sayısı azalırsa arkadaşlar derişimleri de aynı şekilde değişir. X'i çektik, molaritesi azaldı. Sistem X oluştururken bunun molaritesini biraz arttırdı ama eski seviyesine getiremedi. Bu esnada arkadaşlar Y de tabii ne oluyordu? Oluşuyordu. Ancak Y katı olduğu için katıların derişimleri değişmez. Y dümdüz yoluna devam eder. Z ise harcandığı için Z'nin mol sayısı azalıyor. Z gaz olduğu için onun derişimi de azalacaktır diye düşünürsünüz. Peki hız zaman grafiğine gelecek olursak X'i çekersek biz arkadaşlar o zaman ileri hız ne olur bu sefer? Azalır. Çünkü ileri hız şuna eşitti bakın. R I eşittir K I bölü X'in derişimiydi. İleri hız azalacağı için bu sefer ileri hız şöyle bir değere düşer. Peki geri hız? Geri hız da şuna eşitti. K G çarpı Z'nin derişimi. Ama biz T anında Z'ye hiç dokunmadık ki. Bu nedenle geri hız olduğu gibidir. Peki şu anda sistem dengede midir? Değildir. Neden? Çünkü iki hız birbirine eşit değil. Öyleyse arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Bu iki hız tekrar birbirine eşit oluncaya kadar tepkimeler devam eder. İki hız birbirine eşit olduğunda sistem dengeye ulaşır. O zaman hız zaman grafiği de şekildeki gibi olacaktır. Şu noktada nedir? T iki zamanıdır. Burada da şu nokta T iki zamanıdır. Burada da şurası, yani maddelerin mol sayılarının derişimlerinin, hızların sabit kaldığı nokta artık ikinci dengenin tekrar kurulduğu zamandır diye düşünürüz. Yine burada dikkat edin, bir etki, yapılan etkiler istisnalar hariç telafi edilmez demişiz. Madde eklenmesi ve çıkarılması durumunda grafikleri böyle çiziyoruz. Bir tane daha çizelim arkadaşlar. Z ekleme yapalım bu sefer de. Z eklediğimiz zaman bakın sistem Z artınca ileri doğru kay, geri doğru kayacaktır. Niye? Sistem Z'yi azaltabilmek için. Öyleyse Z'yi arttırdım. Mol sayısı arttı. Sistem bunu azaltabilmek için geri yönde kaydı. Geri yönde kayarken X oluşur, Y de ne olur? Oluşur. Bunların mol sayıları artar. Peki derişimlere gelecek olursak. Derişimler gazlarda e, aynen mol sayılarındaki gibidir. Z eklediğimiz zaman Z'nin mol sayısı arttı, derişimi de arttı. Sistem bunu azaltabilmek için geri yönde kaydı ama telafi edemedi. Geri yönde kayarken X gazını oluşturacağı için X'in mol sayısı artar, molaritesi de artar. Y katısını oluşturacak ama katıların derişimleri değişmiyordu. Öyleyse düz gider diye düşünürüz. Şimdi Z eklemi durumunda hız zaman grafiği nasıl olacak? Arkadaşlar Z geri yöndeki tepkimede yer aldığı için R G yani geri hız büyür. X ve Y'de herhangi bir değişiklik yapılmadığı için eski yerinde kalır. Tabii şu anda iki hız birbirinden farklı olduğu için tepkime artık dengede değildir. Tepkimenin yeniden dengeye gelebilmesi için bu iki hızın birbirine eşitlenmesi gerekecek. Ve arkadaşlar şöyle bir T iki anında sistem yeniden dengeye ulaşacaktır.
Sistem dengeye ulaştıktan sonra tıpkı başlangıçtaki gibi maddelerin derişimleri, mol sayıları ve tepkime hızları arkadaşlar değişmemeye başlar diye düşünürüz. Yapılan etkiler istisnalar hariç telafi edilemez. Yine de buna dikkat edelim. Peki arkadaşlar, sorumuza geçiyoruz. Bakınız soruları nasıl çözeceğiz? Burada bir sayısal sorular vardır, bir de yorum soruları vardır arkadaşlar. Bu e, dersimizde yorum sorularıyla ilgileneceğiz. Sayısal sorular için ayrı bir ders yapacağız. Şimdi P C L beş, P C L üç, C L iki tepkimesi kapalı ve sabit hacimli bir kapta dengelidir. Bakınız şöyle bir kabımız var arkadaşlar. Bu kabın içerisinde P C L beş, P C L üç, C L iki bulunuyor. Çeşitli çarpışmalar yaparak birbirlerini oluşturuyorlar. Sistem dengelidir. Şimdi bu kapta P C L üç çekilerek yapılan etki P C L üçü azaltmakmış bakınız. P C L üç azalınca tepkime nereye kayacak? Bu P C L üçü oluşturabilmek için arkadaşlar ileri yönde tabii ki kayacaktır. Bakın burada grafikleri çok daha basit bir şekilde çizelim sizinle. Şimdi P C L üç için grafik çizecek olursam P C L üçün önce derişimi, mol sayısı sabitti. Arkadaşlar biz ortamdan P C L üç çekince P C L üçün derişimi, mol sayısı azaldı. Sistem bunu yerine koyabilmek için ileri yönde kaydı. Peki telafi edebildi mi? Hayır, edemedi. Öyleyse arkadaşlar ilk dengeye göre ikinci dengedeyken P C L üçün molaritesi, mol sayısı azalmış olacaktır. Bu P C L üç için çizilen grafik. Peki C L iki için bakın o şöyleydi. O zaman C L iki eklemediğim için onda herhangi bir değişiklik yok bakınız. Ama bu esnada P C L üç oluşurken tepkime ileri kaydığında C L ikinin derişimi de artacaktır. O zaman C L ikinin son durumdaki derişimi ilk durumdakinden daha fazla olacaktır. Peki P C L beş için grafiği nasıl çizerim? P C L beş de sabit gidiyordu. Ama tepkime ileri doğru kayarken bak T anında bir şey olmadı. Ama sonra dengeyi etki ettikten sonra tepkime ileri doğru kayarken P C L beşin mol sayısı ve derişimi ne olur? Azalır diye düşünürsünüz. Şimdi arkadaşlar bakınız grafikleri az önce üçünü bir arada çizdiğimiz grafikleri tek tek maddeler için çizmiş oldum. Buna göre P C L beş gazının derişimi azalır. Evet bakınız P C L beş gazının derişimi azalır. Toplam mol sayısı azalır. Şimdi bakın arkadaşlar e, bu tepkimelerde sisteme yapılan etkiden sonra maddelerin bu yapılan etkilerinin tamamı telafi olmuyordu. Şimdi biz burada ne yapmış olduk aslında? P C L üçü azaltınca toplam mol sayısını da azaltmış olduk. Peki sistem ne yapacak? Bu toplam mol sayısını oluşturmaya çalışacak arkadaşlar. Ancak bu esnada bakınız E, tamamen telafi olmayacağı için toplam mol sayısında da bir azalma meydana gelecektir. K C değeri azalır mı? Asla arkadaşlar. K C yalnızca sıcaklığı değişirdi. Doğru cevap C seçeneğidir. Yani arkadaşlar bak şuraya dikkat ediyorsunuz. Bir tepkimede biz yaptığımız etkiyle mesela P C L beş ekleseydik o zaman P C L beşin molünü arttırdığımızda kaptaki toplam molü de arttıracaktık. Sistem P C L beşi azaltmak için ileri doğru kayacaktı. Ama arkadaşlar toplam mol sayısı da aynı şekilde telafi edilemeyecekti. Yani eski yerine gelemeyecekti. O zaman toplam mol sayısı arttıktan sonra o da biraz azalır ama eski yerine gelemez. Çünkü yapılan etkiler telafi edilemiyor diye düşünebilirsiniz. Değerli öğrencilerim, ne demiştik? Aslında sistem yapılan etkileri tamamen telafi edemiyor, istisnalar hariç demiştik. Arkadaşlar bir iki istisna var ama bu istisnalardan bir tanesi özellikle çok karşınıza çıkacak. Arkadaşlar denge ifadesinde sadece tek bir madde varsa bakınız karbondioksit. Ürünlerde de girenlerde de başka bir madde yok arkadaşlar. Zaten burada katıları eklersek denge bozulmayacak. Karbondioksiti eklememiz veya çıkarmamız durumunda ise denge ne olacaktır arkadaşlar? Bozulacaktır. Şimdi biz burada karbondioksit eklediğimiz zaman bu sefer arkadaşlar sistem bunu telafi etmek zorunda kalacaktır. Sebep böyle bir tepkimenin arkadaşlar K C ifadesi aslında neye eşittir? Arkadaşlar tabii ki karbondioksitin molaritesine eşittir. Sistem dengedeyken karbondioksitin molaritesi yani Q C arkadaşlar K C'ye eşittir. Şimdi biz ortama bir miktar karbondioksit eklersek o zaman arkadaşlar bu büyüyecek. Bu eşitlik ne olacaktır? Tabii ki bozulacaktır. Peki sistem yeniden dengeye gelmek için ne yapmak zorundadır? Yeniden bu eşitliği kurmak zorundadır. Arkadaşlar madde eklenme çıkarma durumunda K C değişmediğine göre öyleyse karbondioksit nasıl arttıysa tekrar azalıp eski değerine yani o K C'ye eşit oluncaya kadar o zaman sistem dengeye gelmeye çalışacaktır. Eğer böyle bir durum varsa arkadaşlar o zaman ne olur? Yapılan etki e, telafi edilir diye düşünmemiz gerekiyor. Sabit hacim ve sıcaklıkta C O iki ekleme durumunda bakın grafiği çizelim. Şimdi biz C O iki eklediğimiz zaman bir anda C O ikinin mol sayısı artacak arkadaşlar. C O ve C C O üçün mol sayısında herhangi bir değişme meydana gelmeyecek. Tabi bu durumda işte eşitlik bozuldu. Sistem dengeye gelebilmek için ne yapmak zorunda kalacak arkadaşlar? Bu karbondioksiti eski seviyesine indirmek zorunda kalacak. Çünkü ancak karbondioksit eski seviyesine inerse değişmeyen o K C'ye yine eşit olur. Eğer böyle bir durum varsa, öyleyse arkadaşlar ne olacaktır? Karbondioksitin mol sayısı azalarak eski seviyesine gelecektir. Karbondioksit ekledik.
Tepkime geri doğru kayarken karbondioksiti yine ne yaptı? Azalttı diye düşünürüz. Tabi karbondioksit azalırken geri doğru gelen tepkime de karbondioksit kalsiyum oksitle birleşeceği için arkadaşlar kalsiyum oksit de aynı şekilde azalacaktır. Kalsiyum karbonatın mol sayısı ise aynı şekilde ne olacaktır? Artacaktır diye düşünürüz. Peki derişim zaman grafiğini çizecek olsaydık o zaman karbondioksit eklendiği için hele bir derişimi artacaktır. Derişimi arttıktan sonra arkadaşlar gaz halinde çünkü sistem bunun mol sayısını eklenenin tamamını telafi edecek ve eski seviyesine indirecektir. Aynı bakınız değişim. Peki kalsiyum oksit arkadaşlar katı oldukları için katıların derişimleri değişmezdi. O yüzden bunlar sabit gitmeye devam edecektir diye düşünürüz sevgili öğrencilerim. Şimdi de bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Tepkimesi dengedeyken kaba sabit sıcakta bir miktar O iki gazı ilave ediliyor. Bakınız biz şimdi O iki ilave ettiğimiz zaman O ikinin mol sayısı derişimi artacaktır arkadaşlar. O ikinin derişimi arttığı için tepkime bunu azaltabilmek için O ikinin olmadığı yöne yani ileri yönde ne yapacaktır? Kayacaktır diye düşünürüz. Amaç ne? Oksijeni azaltabilmek. Peki eski seviyesine indirebilecek mi? İndiremeyecek arkadaşlar. Çünkü bakınız bu az önce anlattığımız gibi istisnai bir durum değil. Yani denge ifadesinde tek bir madde yer almıyor arkadaşlar. Karbondioksitte, O ikide, karbon monoksitte ne olur? Denge ifadesinde yer alır. Öyleyse bu bakınız telafi olmayacaktır. Şimdi sorumuzda öncüllerimize bakalım. Denge ürünler yönüne doğru kayar. Evet doğrudur arkadaşlar. Son durumdaki O iki gazının mol sayısı ilk durumdakine eşittir. İşte bu nedir? Yalandır. Bakınız bunu şöyle çizebiliriz. O ikinin mol sayısı buydu. Eklendiği için arttı. Arkadaşlar sistem bunu azaltmaya çalışacak. Telafi edebilir mi? Edemez diye düşüneceğiz arkadaşlar. Öyleyse bakınız bu son mol sayısı, bu da ilk mol sayısı ve son mol sayısı ilk mol sayısından fazladır. Yani eğer bir tepkimede istisnai bir durum yoksa az önce bahsettiğim gibi bir maddenin mol sayısı derişimi artarsa sistem bunu azaltır ama yine arttığıyla kalır arkadaşlar. Eski seviyesine inemez. Ya da aynı şekilde bakın azalırsa sistem bunu arttırır ama eski seviyesine kadar çıkaramayacağına göre ne olacaktır arkadaşlar? İlk durumdakinin daha altında bir yerde olmak zorunda kalacaktır. O zaman son durumdaki O iki gazının mol sayısı ilk durumdakine eşittir. Yalan. Sistem yeniden dengeye ulaştığında karbon monoksit gazının mol sayısı ilk durumdakine göre az olur demiş arkadaşlar. Ya ona da bir bakalım. Karbon monoksit de şöyle dümdüz gidiyordu arkadaşlar. Şimdi biz O iki ekleyince sistem ileri doğru kayınca karbon monoksit ne olacaktır arkadaşlar? Harcayacaktır. O zaman karbon monoksit harcanacağına göre son karbondioksit arkadaşlar karbon monoksit ilk karbon monoksite göre ne olacaktır? Çok daha aşağıda bir değer olacaktır. Buna göre sistem yeniden dengeye ulaştığında karbon monoksit gazının mol sayısı ilk duruma göre az olur. Doğru bir ifade olur. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur arkadaşlar.
Şu sorumuzu bir tokatlayalım arkadaşlar. Sabit hacimli kaplarda dengede bulunan bir, iki, üç nolu tepkimelere belirtilen işlemler sabit sıcaklıkta uygulanıyor. Buna göre tepkimelerden hangilerinde denge ürünler yönüne hareket ederek yeniden dengeye ulaşır arkadaşlar. Şimdi bakınız bu tepkimemizde ne yapıyormuşuz? Kaba kalsiyum karbonat ekliyormuşuz. Kalsiyum karbonatın fiziksel haline katı. Katı eklenmesi durumunda arkadaşlar denge bozulur muydu? Bozulmazdı. Peki neden bozulmaz? Bakınız bu tepkimenin K C'si arkadaşlar karbondioksitin molaritesine eşit. Ya ben kaba kalsiyum karbonat ekleyince burayı bozmuyorum ki arkadaşlar. Burayı değiştirmiyorum. Dolayısıyla bu eşitlik de değişmediği için dengede bozulmamış oluyor. Bu nedenle arkadaşlar katılar ya da sıvılar eklendiğinde denge ifadesinde yer almadıkları için eşitliği bozmazlar. Bu durumda denge de bozulmaz. Burada denge bozulmadı. Şimdi ikinciye gelelim bakınız. Ne diyor arkadaşlar? Tepkimesinde kaba C O C L iki ekleme. C O C L ikinin fiziksel haline gaz. O zaman denge ifadesinde yer alır mı? Yer alır arkadaşlar. Denge ifadesinde yer alırsa bunlardan birini eklediğimiz zaman sabit hacimli kaplarda dolayısıyla tepkime ne olacaktır arkadaşlar? Biz C O C L iki eklersek ileri yönde hareket eder. Bu nedenle ürünlere doğru kayarak dengeye ulaşır. Doğru olur arkadaşlar. Ya da iki H C L H iki C L iki kaptan C L iki çıkarma. Arkadaşlar bakın C L iki de e, denge ifadesinde yer almaz mı? Alır arkadaşlar. Çünkü o da gaz halindedir. Öyleyse biz C L ikiyi çekince sistem ne yapacaktır? Bu C L ikiyi yerine koyabilmek için C L ikinin olduğu yöne doğru kayacaktır. Yani yine ürünlere doğru kayacaktır. Öyleyse arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. Şimdi şu sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıda derişim zaman grafiği verilen X, Y ve Z tepkimesi sabit hacimli kapta sabit sıcakta dengedeyken T anında yapılan bir etki sonucu yeniden dengeye ulaşmıştır diyor arkadaşlar bakınız. Buna göre heterojen denge tepkimesidir. Arkadaşlar bakın Z ne olmuş burada? Telafi edilmiş. Bunun anlamı ne olacaktır? Denge ifadesinde arkadaşlar yalnızca Z'nin yer alması gerekir. Öyleyse arkadaşlar X ve Y katı veya sıvı olmalıdır. Z ise gaz ya da suda olmalıdır diye düşüneceğiz arkadaşlar. O zaman bu tepkime denge tepkimesi heterojen midir, homojen midir? Arkadaşlar denge ifadesinde yer alan maddelerin fiziksel halleri birbirinden farklıysa bu tür tepkimeleri biz heterojen denge diyorduk arkadaşlar. T anında ortama Z eklenmiştir. Bakın sabit hacimli kapta arkadaşlar Z'nin derişimini nasıl arttırırız? Molarite eşittir N bölü V değil miydi? Derişim yani. Hacim sabitse molariteyi arttırmanın tek yolu arkadaşlar molü arttırmaktır. O yüzden ne olacaktır? Burada demek ki ortamda Z'nin derişimi arttığına göre Z'nin e, mol sayısı da artmıştır. Ortama Z ilave edilmiştir diye düşünmeliyiz. Yapılan etkiye eşit tepki gerçekleşmiştir. Evet arkadaşlar bakınız yapılan etki tamamen telafi edilmiş. Dolayısıyla yapılan etkiye eşit miktarda tepki gerçekleşmiştir.
Denge sabitinin değeri değişmemiştir. E ne demiştik? Denge sabitini sadece sıcaklık değiştirir. Burada da arkadaşlar sabit hacimli sabit sıcaklığı dediğine göre denge sabitinin değeri değişmeyecektir. X ve Y maddeleri gaz olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çünkü onlar denge ifadesinde yer almıyorlar. Bakınız derişimleri hep sabit gittiği için kabın içerisinde. O nedenle doğru cevabım E seçeneği olmalıdır diye düşünürüm. Sevgili öğrencilerim, bugün de dersimizin sonuna geldik. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Ee, kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Bildirimleri de açarsanız arkadaşlar bundan sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.